İzmir'deyiz yine. İzmir'in Urla ilçesine bağlı Özbek köyünde arıtma tesisi yapılıyor sevgili izleyiciler. Ancak bölge halkı evlere ve denize çok yakın noktadaki tesis nedeniyle bir hayli endişeli. Haksız da değiller. Çevreye zarar verdiği gerekçesiyle çalışmaların durdurulmasını istiyorlar. Ben köyü, oradaki köyü iyi bilirim. Gerçekten bir cennet parçası. Bir kez daha düşünmesi gerekir dokunanın.
Burası İzmir'in Urla ilçesine bağlı Özbek Köyü. 1500 nüfuslu köyde yaşayanlar 10 yıldır evsel atıkların Urla'daki kanalizasyon hattına bağlanmasını istiyordu. İzmir Büyükşehir Belediyesi çok sayıda yazlığın olduğu köye arıtma tesisi kurmaya karar verdi. Ancak tesisin kurulacağı bölge tartışma yarattı. Çünkü inşası devam eden tesisin atıklarının bırakıldığı dere, birçok deniz türünü barındıran Eğriliman Körfezi'ne dökülüyor.
Arıtma tesisine karşı değiliz, arıtma tesisinin yapıldığı yere karşıyız. Toplam nüfusu yazın köyün 3 katı. Dere kuru dere değil, dere denize açılan bir dere ve açıldığı deniz koruma alanındaki bir deniz.
Buranın balçık olacağını, köpürme olacağını, biyolojik arıtmaların buna neden olacağını söylüyorlar. Bir de aşırı gürültü, gürültüye de sebep olacağı. Köy çok yakın buraya.
Büyük bölümü balıkçılıkla geçinen köylüler, kirliliğin ekonomiyi olumsuz etkileyeceğini söylüyor.
Koyda balıkların büyüme yeri ve buraya özgü kulağı sarı denen bir kefal türümüz var. Bu kirli sularda yaşamıyor asla.
Bölge halkının bir diğer itirazı da arıtma tesisinin sel riski taşıyan bir alana yapılmış olması. Tesisin yapıldığı alan yoğun yağış aldığında bölge su altında kalıyor. Özbek Köyü sakinleri arıtma sorununun kanalizasyonun Urla'daki merkez hatta bağlanmasıyla çözülebileceği görüşünde.
Yani çareyi bizzat orada yaşayanların söylemesi, ortaya koyması ne kadar net bir şey değil mi? Çünkü hani yaşayan bilir derler ya, yaşayan bilir. Dolayısıyla Özbek köyüne aman, yani gerçekten hani bu kült köylerden hem kültürümüzde çok fazla kalmadı hem mevcut coğrafik ve iklimsel koşullarda çok fazla ayakta durabilen yok. Aman tekrar bir gözden geçirelim diyoruz. Şimdi göz